Yeni evin tadını çıkar Fronifox.
Hayır, hayır. Açıkçası bu Smiling Critters düşündüğümden daha güçlü ve daha akıllıydı. Bekle, ne yapıyor o?
Bunun için özür dilerim Frowny Fox.
Ah, yine çöp gibi atıldım ama bu beni durduramazdı. Ah, hala beni alt edemeyeceklerini öğrenememişler. Bu da ne? Bakalım burada ne varmış? Ne? Siz de kimsiniz?
Biz reddedilenleriz.
Bizler arkada kalanlarız.
Biz de bir zamanlar Smiling Critters'tık. Siz Smiling Critters?
Evet, bir zamanlar öyleydik. C E O bizi buraya atana kadar.
Bizi buraya attı, kilitledi. Sen gelene kadar kimse bizi görmedi. Sadece sen gördün.
Ben de o acımasız Smiling Critters'ların ve o şeytan C E O'nun kurbanıyım.
Bizi kurtarmaya mı geldin?
Ben, ben evet.
Sana borçluyuz. Sana ballık yemin ediyorum bay.
Frowny Fox. O Smiling Critters'lardan intikamımızı alacağız. Defalarca ben denedim ama yalnızdım. Şimdi ise bir reddedilmiş ordum var.
Hey!
Ha, kusura bakma. Pekala çocuklar, işte planımız. Shelly, sen hap yap hapskıçız iki cele alıyorsun. Cleaver, Buba Buba sende. Molly, Piggy Piggy al. Dolly, James, Dog diye hallet. Ve Sherry Drave, Crafty Corn'u alacaksın, tamam mı? O zaman işe koyulalım.
Onu kurtaramazdın Happy. Lütfen artık şunu keser misin?
Bu bana çok yanlış geliyor. Benim ona her defasında ihanet ettiğimi düşünüyor ve bu sefer tamamen gitti.
Aa,
Bunu sen de duydun mu?
Hiçbir şey duymadım.
aa.
Aa, bu ses o, ona benziyor. Baba dikkat et.
Ah, merak etme, o kadar üzüldüm ki hayal görmeye başladım.
İçimde kötü bir his var. Aa, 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 neler oluyor? Sen de kimsin?
<laughs> Yakında öğreneceksin.
Baba, gittikçe ısınıyorsun.
Adımı nereden biliyorsun?
Nasıl? Sesimi tanımıyor musun? Hani bir fil asla unutmazdı?
Seni bulacağım. İşte buldum seni. Bırak beni.
Ha, zayıfsın ama reddedilen benim. Ne kadar gülünç.
Neyden bahsediyorsun sen?
Aa, sanki cennetteyim. Bunların hepsini yiyebilirim ha. Umarım yakalanmam. Aa, aa, çok erken konuştum. Çıkabilirsin Happy. Baba. Aa, yardım edin.
Hadi ama kız kardeşim, o kadar korkma. Poppy, çığlık attığını duydum ve... Bırak beni, bırak beni, acıtıyor, bırak.
Aa!
Hıh! Benim için çok yavaş bir Smiling Critters'ın.
Sen, sen nesin böyle? Daha öncesini hiç görmedim.
Sana kim olduğumu söyleyeyim.
Benim adım Clever Klaus. Ben eskiden bir oyuncak değildim. Afrika'da yaşayan genç erkek bir aslanın yavrusuydum. Kaderimde sürünün kralı olmak vardı. Ama sonra avcılar beni yakaladı. Beni korkunç bir adama sattı. O şeytani adamın ismi de C E O'ydu. Sherry Griff'le orada tanıştım. C E O beni güçlü yapmak istiyordu. Beni, beni Catnap'tan kurtulmak için oyuncağa çevirecekti. Ama planında sorun oldu ve ben de artık bir Smiling Critters olmuştum.
Ne? Aa, benim için işe yaramazsın. Senin büyük ve güçlü olman gerekiyordu. Catnap'i devirmek için seni yaptım. Ama bu halde işe yaramazsın. Bu yüzden yeni evine defol.
O benim hayatımı çaldı. Ben bir kral olacaktım. Ama kral olmak yerine aptal bir oyuncak şirketi tarafından sonsuza kadar çöpün derinliklerinde yaşayacaktım.
Benim ise Smiling Critters'lardan oluşan Safari serisinin bir parçası olmam gerekiyordu.
Aa, bu safari koleksiyonu benim bir sonraki harika fikrim. Bu zavallı küçük zürafa bakalım işe yarayacak mı? Ama eminim ki beni hayal kırıklığına uğratmayacaksın. Merak etme, sana sadece elektroşok vereceğiz. Ha, bu da ne böyle, lanet olsun. Sen safari görevi için uygun değilsin.
Ben hiçbir zaman gerçek bir hayvan değildim. Ben Molly Mickey'muydum. Chicken Chicken ve Piggy Piggy ile ayrı çiftlik koleksiyonun bir parçasıydım ama ben onlar kadar popüler değildim.
Sence bu elmayla o ineğin kafasına vurabilir miyim?
Lütfen bana zarar vermeyin.
Dinle Molly, buranın yönetimi bende ve ben burada asla pis bir ahır hayvanı istemiyorum.
İkiniz de gece gündüz bana eziyet ettiniz. Ta ki beni çöpe sonsuza dek gönderene kadar.
Smiling Critters olmanın nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Eskiden sakin biriydim ve havalı. Adım Jolly Jobs. Güçlü dişlerim vardı. Benimle oynayan tüm çocukları korkuttum.
Ha, aslında biliyor musun, biraz korkutucusun. Hadi sana biraz düzenleme yapalım.
C E O dişlerimin hepsini söktü. Ama dişsiz bir köpek balığını kim ister ki?
Aa, tanrım, çok çirkin bir balık oldun. İki türlü de satılmaya uygun değilsin. Neyse, en azından denedik değil mi? Pekala, evine gitme zaman dişsiz balık.
Sanırım benim hikayemi biraz da olsa biliyorsunuz.
Bu neden bu kadar yavaş?
Sanki yerinde yürüyor.
Hey Silişel, al bunu.
Beni neredeyse öldürüyordunuz. <laughs> Kabuğum.
Neler oluyor burada? Aha, kabuğuna bak. Bunu kendine nasıl yaptın? Ne kadar yazık. Seri üretime geçemeyecek kadar kırılgansın değil mi?
Ama bunların hiçbirinin artık önemi yok.
Frowny Fox bizi kurtardı ve o bizim liderimiz.
Ee, kabuğum. Lanet olsun. Ama bunların hiçbir önemi yok. Çünkü Freddy Fox yaşadığı sürece biz asla ölmeyeceğiz.
Frowny Fox mu sana bunu yaptırdı? Ama nasıl?
Bizi buldu ve özgür bıraktı. Biz de ona borçluyuz. O bize hayatımız adına sizi yok etmemizi emretti. Sizi yok etmekte sorun yok. Neden mi? Çünkü o çöplükte kalmamızın nedeni sizsiniz. Yakında Frowny Fox hepinize hükmedecek.
Şey Shell, bunu yaptığım için üzgünüm ama bize bir daha zarar vermemeniz için sizden tamamen kurtulmamız lazım.
Hayır, böyle bitemez. Freddy Fox, Freddy Fox, Freddy Fox bizi kurtar.
Bunu neden yapayım? Beni yüzüstü bıraktınız. Artık bana hiçbir faydanız yok.
Ama istediğin her şeyi yaptık.
Ama başarısız oldunuz. Reddedilmenizin bir nedeni var. Ve siz zayıfsınız. Zavallısın. Artık hepinizden kurtulmanın zamanı geldi.
Hayır. Hayır.